Ay efendim merhabalar. Ay ben de çıktım da efendim poğaça aldım. Ha. <coughs> Kıymalı varmış da. Kıymalı poğaça, kıymalı poğaça. Poğaça, ay ekmeğe bakar mısınız efendim, görüyor musunuz? Ya. Baktık eski resmimize. Ne oldu dedik yavrum bize. Aa, sarıldık birbirimize. Yar ağladı, ben ağladım. Poğaça aldım canım, poğaça. Kıymalı poğaça, kıymalı poğaça. Aa, Erzincan tulumu.
Evet.
İri yumurta. Tanesi mi 30 kuruş? Yok 50 mi? 50 kuruş mu?
Paketi 50 lira.
Ha, paketi 50.
30 tane.
Şu da ceviz.
Ceviz.
Şu tuzsuz.
Tuzsuz, tuzsuz.
Şu tuzlu.
Evet.
Sarımsak.
Ha.
Köy yumurtası.
Evet.
Pul, tereyağı efendim görüyorsunuz.
Tereyağı. Tereyağı.
Ya.
Tereyağı, tereyağı güzel.
Amcam çok güzel organik satıyor efendim.
Evet.
Ya. Çıkın çıkın gelin buraya. Hadi hayırlı işler amcacığım. Evet efendim. Vallahi benim oturduğum semtte bir tane gecekondu var şurada. O da bir türlü imar mı geçmedi? Aa, link. Link. Geçen düştüm ya efendim, bir daha da binmem yani buna. Aa. Küründen bineceğim, bineceğim, bineceğim. Bineceğim de bineceğim. Bineceğim de bineceğim. Linke vinke bineceğim. Lay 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 lay. Aa, ne kadar güzel ağaçlara bakın efendim, sarmaşıklara. Görüyor musunuz? Aa, ne kadar güzel. Ya. Hayır canım, niye bineyim ki? Bilmedim ki. Küründen söyledim. Yani.
Çamaşırlar, çamaşırlar, le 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 lay lay le le lay lay. <clears throat> Akşama geleceğim. <laughs> Kız ne yapıyor minik kuş? Akşama geleceğim. Aa, burada gül var. Gül. Hadi bu da Gülnur olsun. Gülnur lalüsü bak sana. Sana olsun canım Gülnur lalüsü. Ay efendim poğaça almaya geldim. Aa, birazdan çay demleyeceğim de. Ay keşke Digiturk yapsaydım. Vallahi billahi bıktım artık, usandım yani TürkSat'tan. Mutfağa geçiyorum efendim, orada bile çekmiyor. Ya. Görüyor musunuz? TürkSat. Ay bir şey yok mu ağaçta koparsam şöyle? Erik, erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya değmez. Ay bugün ayın 21'i, 24'ünde Sibel Baysal 0106 açılıyor. Gelsin oraya rozetler. Özledim rozetleri. Gelsin oraya rozetler, gelsin oraya rozetler. La la lay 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 lay. <laughs> Ne yapıyorsun amca? Hava mı alıyorsun? Vadiye git. Vadiye git, vadiye arka tarafa git. Ha yürüyüver oraya amca. Orası güzel. Ha. Hülya Güler hoş geldin. Ne yapıyorsun Hülya'cığım? Ay poğaça almaya geldim. Hülya'cığım bak bu kamyon şeyi yeni aldım. Kağıt toplayacağım hurda. Gel beraber toplayalım Hülya'cığım. Aa, bak kamyonum nasıl, güzel mi? Akşama geleceğim, akşama geleceğim. And Angus. تعرف عربي؟
عربي.
Angus انت؟
عراقي.
عراق. أما تعرف عربي. Angus تتقى بيت Angus بيت.
ماما.
ماما ايش شغل ازاي؟ كاغد. اي باش. إذا لخاطرك. <laughs> Efendim Suriyeli zannettim, Iraklıymış kardeşimiz. Güzel muhabbet ettik kendisiyle.
Evet, evet Hülya'cığım kamyoneti alacağım. Şu kamyoneti beraber seninle kağıt toplayacağız. Hurda. Kız ne yapayım sosyal medya. <laughs> Şu binanın güzelliğine bakın efendim. Mavi mavi masmavi. Gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Bu gelen kimin yari? Sarmaşıklar. Bu da yeni boyanmış bina. Girelim şuraya. Günnur lalesine gül mü? Verdik ya az önce gül. Aa, efendim bak bu güller burada gölgede olduğu için böyle. Bizim bahçede de var da. Ha, <laughs> halka. Evet canım, evet halkla. Görüyorsunuz efendim, bu da sizlere gelsin sevgili hayranlarım. Bakınız efendim 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 بالعربي. Yok, burası bizim bina değil. Bizim binaya güneş vuruyor, ondan dolayı güller soluyor. Ama oradaki güller canlı kalmış. Ya. Evet, şimdi bizim bahçeyi gezdireceğim size. Bakayım burada ne var? Şurada benim arabam küründen. İnanmayın ha sakın. Belki ileride olur mu yani? Neden olmasın? Olur mu? Olur. Olur mu? Olur. Olur mu? Olur. Aa, şu güle bakalım. Evet, görüyorsunuz değil mi? Hmm. Ay bir tane de dondurma alayım ya. Ha. Poğaça almaya gittim efendim. Poğaça. Ha. Evet, burada da domateslerimiz var efendim. İşte bizim bahçemiz burası. Domateslerimiz burada. Ama güllerimiz neden? Çünkü güneş vuruyor ondan dolayı. Hani diğer tarafa baktım da şu binaya. Canlıydı orada güller. Bu da herhalde kereviz miydi? Neydi? Bilmiyorum ki. Emine abla şu neydi ablacığım? Ha şeftali efendim, şeftali. Şu ağaç. Şeftali. Görüyorsunuz. Yani. Evet efendim, ben de poğaça aldım. Kıymalı poğaça.
Aa, burada da güller var. Gölgede kalmış bizim bahçede, görüyorsunuz değil mi efendim? Bunlar da yumurtalar, çünkü kargalar <clears throat> kuşlardan domatesler, ekinler zarar görmesin diye efendim. Evet. Evet, bu da marol. Marol efendim, görüyorsunuz marol. Oh ne güzel vallahi. Ay gerçekten ablam çok güzel bakıyor yani bahçeye. Emeğine sağlık, eline sağlık. Tertemiz görüyorsunuz değil mi efendim bahçemiz? Ya. Evet. Ay şuraya ne atmışlar acaba? Alıp da Hülya senle beraber şu yeni aldığım kamyon yok mu ikinci el? Şunları gel de taşıyalım da götürelim hurdaya satalım. <laughs> Hadi görüşürüz efendim. Güllerle kapatıyoruz efendim.